Sen buna bir ibnelik yapacaksın gibi seziyorum ama.
<laughs>
Yani ben biliyorum abi. on sene amına koyayım boşuna arkadaşlık etmedim.
Çok komik değil miydi ama?
Yani.
Blitzcrank'le böyle Q'ları seviyorum ya.
Geldim kardeş.
Tam bir orospu çocuğu çarı var ya.
Geldim kardeş. Ananı sikeyim.
Aynen dur.
Bihihi bihihi. Yarraydık ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum ben sadece şaka yapacaktım ya. Azario.
Yanlışlıkla kimi çektim amına koyayım.
Ne gidiyorsun? Ya Kha'Zix'in gidip fokus attı adama bak. Leon amına. Düşün geldi hepinizi sikecek hepinizi.
Ah onu da alsaydım ben.
Aha penta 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 penta.
Çalacağım ki.
Penta değil zaten kanka.
Aa kanka.
Yavuz LoL oynuyor.
<laughs>
Yavuz LoL oynuyor. Yavuz LoL oynamaya çalışıyor. Videonun başlığı nasıl olsun kanka?
O Q neydi amına koyayım?
Videonun başlığı nasıl olsun? Yavuz LoL ile cebelleşir.
Ee, astronomi, astronomik Q olsun.